Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün de birazcık gecikmeli olsa da sizlere çok iyi bir konuyla geldim. Çok değerli bir fonla geldim, karşınızdayım. Qinvest Portföy'ün hisse senedi fonu var. Hisse yoğun fonu ve detay bir bilgi vereceğim size. Son beş yıl içerisindeki en iyi, yani en iyi getiri veren ve en iyi kazandıran daha doğrusu üçüncü fon olmuş durumda. E I D kodlu Qinvest Portföy'ün hisse senedi fonu. Hatta şöyle son ayki getirisine baktığımız zaman yüzde on gibi bir getiri var karşımızda. Şimdi detaylı incelemesini yapacağız bu arada. Öncelikle şöyle bir fona bir genel bakış yapalım. Yatırımcı sayısı dört bin dört yüz şu anda. bir lira on dokuz kuruşta fiyatı var. Ve bakın burada son bir yıllık kategori derecesinde de yüz on bir tane fon arasında on birinci sırada. Bu da çok önemli bir detay. Özellikle bunu da söylemek istiyorum. altı ayda yüzde kırk dört getiri vermiş ve son bir yılda da yüzde yüz altmış iki oranında getiri vermiş. Evet, şimdi öncelikle şöyle bakalım bir yüzde kaçı hisse senedi? yüzde seksen sekiz oranında hisse senetlerine yatırım yapıyor ve yüzde sekizde yatırım fonuna katılma payları var. Ve burada yüzde üç nokta altmış dört oranında da Takas Bank para piyasası var. Şimdi bir de içerisine gireceğiz. FinTables. Hatta bundan önce bence bir Qinvest portföyün hisse senedi fonuna bir de buradan kendi sitesinden inceleyelim. Arkadaşlar yönetim ücretimiz yıllık olarak bakıyorum hemen yüzde üç. Ee, bu fonun yönetim ücreti, yani siz bu fonu satın alırken daha alım esnasında zaten sizden bu tutar kesinti yapılıyor. Bilginiz olsun öncelikle. Ve bakıyoruz fon müdürü Esra İpek. Risk değeri altı puan fonumuzun. Ve şimdi hemen bakıyorum. Burayı kapatalım ve FinTables'ı açtık arkadaşlar. Evet. Ee, şöyle bakıyoruz hemen. Buradan bir öncelikle özet raporundan uzun vadedeki getirisine bakmak istiyorum. Evet bakın beş yılda yüzde iki bin iki yüz on yedi getiri vermiş. Şimdi içerisindeki hisselere bakıyoruz. Arase kodlu Doğu Aras Enerji olması gerekiyor. Doğu Aras Enerji Yatırımları A Ş. Yani burada hatta bilanço olarak kendiniz girip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bunu kapatıyoruz. Sabancı Holding var. yüzde beş nokta on dokuz oranında. Bu neydi? Bir G O bu ama neydi bu? Pera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Evet. Devam ediyoruz. Koç Holding var. Bakın bunlar yüzde beş doksan bir, yüzde beş altmış yedi ağırlığı var. Bu hisselere yatırım yapıyor. Koç Holding var yüzde dört otuz altı. Akbank var yüzde dört yirmi dokuz. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var yüzde dört sıfır dokuz. Ülker var yüzde üç seksen. Turkcell var.
yüzde üç yetmiş iki. Albaraka Türk'ün Bankası var. yüzde üç altmış sekiz. Yapı Kredi Bankası var. Bu arada borsamızda bir düşüş var. Bakın burada görüyoruz. Evet, yani sonsuza kadar çıkmayacak tabii ki de. Yapı Kredi yüzde üç elli beş, Mavi yüzde üç kırk sekiz, Garanti var yüzde üç kırk dört, İndeks Bilgisayar var. E, son tavandan sonra biraz düşüş yaptı. yüzde iki altmış sekiz, Yataş var yüzde iki altmış sekiz yine. Şişecam var yüzde iki altmış yedi, Katılım Emin var yüzde iki otuz sekiz, Goodyear lastikleri var yüzde iki otuz iki, Türk Telekom bunlar iki yirmi iki, Kardemir var, Alkim, Kervan Gıda, Aksa, Enerji, Lider, burada Sun Tekstil, Şok Marketleri, Migros, Ereğli ve İş Bankası'nın finansal kiralama A Ş. Evet, bu hisseler var içerisinde. Birazdan sorularınızı alacağım bu arada. Birkaç soru uzun zamandır biliyorsunuz canlı yayın açmıyordum bu arada. Bugün canlı yayın açmış oldum. Biraz geciktim aynı zamanda, onun da etkisi var tabii ki ama bence iyi oluyor. E, fonun kodu Edirne, e, Isparta E I D, E I D Diyarbakır sonunda. Yani Edirne, Isparta, Diyarbakır. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer sorularınız varsa sorularınızı alabilirim. Aslında enteresan bir fon gerçekten. Yani rakipler arasında bir sürü fon var. Evet, bunu biliyorum ama uzun vadede uzun vadede gerçekten tabii farklı, hemen dikkatimi çeken bir fon var. Son ayda getiri veren bunlar özel fonlar mı acaba? Bakalım. Evet, serbest fon. Bakın arkadaşlar. Son bir ay getirisi yüzde yüz. Evet. Yani böyle bir fondu bu arada. Sorularınıza bakayım bir. Fonlarla alakalı farklı sorularınız varsa da yine cevaplamak isterim. Bu arada. Şöyle bakıyorum hemen. Evet. İyi akşamlar. Burcu Hanım hoş geldiniz. Özkan Özdemir iyi yayınlar demiş. İyi akşamlar demiş. Hakan Mehmet Aydınoğlu. Kup ne olacak kup? Yani kup ne olacak? Ben demiştim getiri vermese bile benim için problem değil. Hatta bakıyoruz yüzde beş. Daha ne olsun? Benim beklediğim rakamlar bunlar. Bilginiz olsun. yüzde beşten altılar fena oranlar değil yani. Evet Ezgi Hanım. Aydın Bey, T H Y ağırlıklı fonlar turizm taşımacılık dışınca, dışında hangi fonlarda olabilir? Yani bence diğer fonlarda yoktur diye düşünüyorum. Ağırlıklı olarak bilginiz olsun.
Fon kodunu söyledim. Serap Erdinç iyi yayınlar demiş. Serap Hanım da yeni katılanlardan diye düşünüyorum. Neredeyse bütün videolarımı izliyor şu anda. Özellikle yorumlarda görüyorum. Evet, Gökhan on sekiz. Seçime nasıl hazırlanmalıyız? Aslında bununla alakalı videom vardı. Eğer izlemediyseniz lütfen izleyin bence. Çünkü çok faydalı ve değerli bilgiler paylaştım. Yani seçime doğru ben demiştim zaten. Bir vergilendirme olayı var şu an söz konusu tabii. Bu durumda da ne yapacağız demiştik. İşte benim yüz bin lirada kırk bin liram varsa ben hepsini satıyorum. yüz kırk bin liramı da, yani o kırk binlik elde ettiğim kazançtan eğer yüzde kırk vergi onaylanırsa yüzde kırk vergi ödememek için kazancımdan kırk bin liradan. Ve sonra ne yapıyorum? Seçime doğru. Hemen yine sattıktan sonra, tabii ki seçim beklemiyorum bu arada. Sattıktan sonra tekrar alım yapıyorum. Yani ister tamamına ister yüz bin liramı ya da elli bin lira fark etmez. Sizin tercihiniz ama ben minimum yüz binlik veya yüz kırk binlik alırım. Çünkü dolar bazlı getiri veriyorsa zaten seçim sonrası yine o süre zarfında da atıyorum on binlik kazanç aldım. Almaya devam edeceğim. Eğer on bin diye kazanç aldım. yüzde kırk vergi onaylandı tekrar yeni. E ne oluyor? Ben o on bin liranın işte dört bin lirasını ödeyeceğim. E kırk bin lira kazanmıştım. on bin lira geldi. Ben yüz bin liramı elli bin lira kazanıyor olsaydım neden gidip de elli bin liramın işte yüzde kırk vergisini ödeyeyim ki? Değil mi? Yani yirmi bin lira tekabül eder. Bundan dolayı da biraz ben bu şekilde yapmayı öngörüyorum ve kendimin uygulayacağı yöntem de bu zaten. Neredeyse şurada bir ayımız var. Buna göre arkadaşlar e, hareket etmemizde fayda var diyebilirim. Evet. Serap Erdinç çok faydasını görüyorum. Keşke erken görseydim sizi. Çok teşekkürler Aydın Bey demiş. Rica ediyorum, aslında bunu şöyle söyleyeyim. Siz bence şanslısınız. Evet, erken görmek tabii ki faydalı fakat şu anda daha da yeni keşfetmiş olan insanlar var. Siz bence onlara göre daha yani şanslısınız diyebilirim. Hele ki diyelim ki hiç keşfetmemiş fakat bu videoyla keşfettik olan insanlar var ve e, bu da aslında kendi başına değerli. Fakat bir gün bile çok önemli bizim hayatımızda. Bundan dolayı ben kazanılmış ve keşfedilmiş her gün için ayrıca e, kendimi veya işte arkadaşları şanslı hissediyorum, düşünüyorum. Evet. Fon önerilerinize bakacağım tabii ki ama bu videom kısa bir video olması gerekiyordu. Böyle hap gibi bir bilgi vermek istedim size. Arkadaşlar umarım bu videomda faydalı olmuştur sizin için. Eğer faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenmeyi, aynı zamanda Hala abone olmayanlarınız varsa da abone olurlarsa olursanız mutlu olurum, sevinirim. Ee, sorularınızı rica ediyorum. Özellikle yorumlarda yazın. Cevaplamak için bekliyor olacağım. İçerik fikirleriniz de önemli benim için. Onları da bekleyeceğim sizi. Yani cevaplamak için tabii ki. Ve aynı zamanda not almak için. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Yarınınız bugünden daha iyi geçmesini umuyorum diyerek klasikleşmiş kapanış e, cümlemi de söylemiş olayım. Zaten yarın beraberiz tekrar biliyorsunuz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yarına kadar görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese. Bay bay.